Millet selam. Bugün sizinle beraber bir inceleme yapacağız. Full episode'un Dafuq tarafından gelen full episode videonun önemli yerleri vardı biliyorsunuz. Hani farklı ve değiştirilmiş noktaları vardı. Onlara bir göz atacağız. Detaylı inceleme gibi düşünebilirsiniz bu videoyu. Göz atmak istiyordum. Çünkü benim son sahnede gözden kaçırdığım bir detay varmış. O da insanların olduğu bölümde bir detay, virüslerle ilgili bir detay. O çok hoşuma gitti. Bu detayı inceleyeceğiz. Onun dışında ikinci kanala da video ayarlıyorum şu anda. İkinci kanalın linkini her zaman olduğu gibi yine aşağıya bırakacağım. O kanalda 1K'ya doğru gidiyor. O kanala da destek vermeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum efendim. Umarım hoşunuza gider. Buyursunlar. Evet, Skibidi 73 full episode'da şeyli noktalara geldim. Bölümlerin farklı olduğu, bölümlerin olduğu noktalara geldim. Buraları video izlerken şaşırmıştım. Buralar var mıydı yok muydu diye size sormuştum. Yok demiştiniz. O yüzden şuradan bakalım. Şu sahne, şu sahneden ilk bölümler başlıyor. Reaktörden gelen topu kenara attığı yerden Titan kameramanın burada başlıyor. Şu sahne yeniydi. Bak şu sahnede şaşırmıştım. Bu sahne ilkinde yoktu. Full episode'da geldi. Şu kaçırma sahnesi ve kılıç darbeleri sahnesi, şu sahneler yoktu. Yani Titan TV kameraman TV Titan TV, Allah'ım konuşamadım. Titan TV de burada böyle zıplamıyordu. Normal zıplıyordu. Buralar yeniydi. Buraları söylemiştik biliyorsunuz. Ve orada şeyin ışınlandığını da görüyoruz. Orası da yine aynı. Bakın orada yeşil ışıkla Secret Agent'ın geldiğini görebiliyoruz. O okey. Onda sorunumuz yok. O aynı. Bunun dışında bir değişik noktalara bakacağız yine beraber. Değişik noktalardan biri de burası. Red'in yine böcüklendiği sahnede TV onu yere düşürüyor hemen. Kontrol altına almak için şu bıdıkların yükselip geldiği yer. Burada normal sahnede yoktu. Full episode'de çıktı. Burada yeni sahnelerden bir tanesi. Orada TV ile savaşıyorlar. Burada onlar yoktu normal sahnede. Sadece TV ile Red savaşıyordu burada. G-Man de ona bakıyordu. Yine ele geçirildik diye seviniyordu falan filan. Bu sahnede o sahnelerden biri. Burası normal şu anda. Şu sahnede yeniye benziyor. Ben öyle benzettim çünkü. Diğer sahne ne diyeceksiniz? Şu bağırma sahnesindeki şu efektler var ya, dalgalanma efektleri. O efektler ilk bölümde yok gibiydi. Belki de vardır, bilmiyorum. Şu an ben yanılıyorum belki de. Ama bu benim görüşüm. Yoktu diye hatırlıyorum ama belki de vardır. Yani bu yeni bir daha bir efektif olsun diye, daha bir güzel görünsün diye eklenmiş o ses dalgalanma efektlerinden biriydi. Küçük bir detay, gözden kolay kaçabilecek bir detay ama görüntüye büyük bir bıdık güzellik katan bir detaylardan biri de buydu. Bir detay da şuradaki bizim Red'le şeye savaştığı bölümde, ilk bölümde bu kadar detaylı görmemiştik. Ben görmemiştim. Ben direkt bu full episode'da gördüğümü söylüyorum size. Siz belki bu ilk normal bölümde de vardı ve siz bunu çoktan görmüştünüz ama ben görmemiştim. Ne diyeceksiniz? Burada çok net bir şekilde Red'ın ayağının, iki ayağının, iki kolunun koptuğunu ve kolunun koptuğunu görüyorduk. Gösterilmişti daha doğrusu ama ben bunu ilk bölümde görmemiştim. Dikkat edememiştim oraya. Ben bu bölümde net olarak gördüm. Belki de bu normal bölümde de vardı ama ben bunu bu bölümde gördüğüm için almak istedim.
Ve şu savaş sahnesinde şu şeyin zırhının, az önceki savaş sahnesinde zırhının koptuğunu görüyoruz. Ben bunu normal o şeyde de görmemiştim. Sadece pençe atıp geri çekilmişti. Pençelerinde hiçbir şey yoktu. Bu sonradan eklenmiş bir şey diye düşünüyorum. Çünkü benim dikkatime öyle geldi. Ve ben burada bir şey yanıldığımı söylemeliyim. Çünkü ana sahnede şu G-Man'in şöyle kenardan kaçtığını göremedim. Ya da gerçekten böyle kenardan kaçmıyor. Gerçekten de bu G-Man'in bu kaçışı bize gösterilmemişti. Ben şu kara dumandan G-Man'in ışınlandığını sanmıştım. Profesör ışınlanabiliyordu biliyorsunuz. Aynı teknoloji G-Man'de de var sanmıştım. Halbuki böyle kenara kaçmış. Bunu bana bir söyleyin. Ana sahnede buradan, yani full episode'dan önceki bölümde burada gerçekten de böyle kenara kaçıyor muydu? Yoksa şey yapmamış mıydı? Ben onu görmedim çünkü. Yani izlediğimiz bundan önceki bölümde ben onu göremedim. O yüzden öyle söylemiştim. Işınlandı ve kaçtı demiştim. Ve şu sahnede bak şu sahnede yeni, bu sahnede size söyleyeyim. Kamikazeler, uçan kamikazeler buraya gelip G-Man'e çarpıyor. Halbuki burada böyle bir şey yoktu. Bu bölümde yeni. Bakın çarpıyor, oradan ona vuruyor, hiç umurunda bile değil. Direkt G-Man'e odaklanıyor. Burada hiçbir şey olmuyordu. Direkt G-Man'e odaklanıyordu Titan TV. G-Man'in şu yüzündeki şu kırmızı siyah dumanlık var ya, onlardan yola çıkarak ışınlanıp oraya geldi demiştim. Bak yine burada kamikazeler var. Işından etkilenip yere düşüyorlar falan filan. Bu şurası normal, okey. Burası da normal. Abi G-Man harbiden sağlam. Bak o kadar darbe almış. Kafasında koca bıçak var. Hala yaşıyor lan. Ve komutan hayatta kaldı. Burada bir diğer noktada şu. Biliyorsunuz burada Rage moda girip sağına soluna vuruyordu. Bağırarak vuruyordu Titan TV. Ama burada gördüğümüz şey bambaşka bir şey. Hemen orayı size anlatayım. Çünkü orada Rage moda girip çığlık atıp sağa solu yıkması TV'nin, yani Titan TV'nin temsil ettiği iyiliğe tam bir zıttı, yani tam zıttıydı. İyiliğin tam zıttı nedir? Kötülüktür. Tam zıttını orada temsil etmişti. Hani öfkesine yenik düşmüştü. Dedim ya size öfkesine yenik düştü diye. Öfkesine yenik düşmüştü. Savaş sırasında da öyleydi. Düşünmeden hareket ettiği için sürekli yere düşüyordu falan filan Titan TV. Burada da o Rage moda girdiğinin aynısını görmüştük. Çünkü öfkesine yenik düşen biri düşünemez, mantıklı düşünemez, mantıklı hareket edemez. Çok kolay hata yapar, çok kolay kaybeder demiştik. Bu her şeyde böyledir. İster oyun oynayın, ister bir iş yapın, ister başka bir şey yapın. Aceleyle ve öfkeyle hareket ederseniz kaybedersiniz. Bu kaçınılmaz bir gerçektir. Burada da bu kötü imajdan onu kurtarmak için, çünkü çocuk gibi rage moda, yani öfke moduna girip sağ solu yıkıyordu, sinir hastası gibiydi.
Bunu bu imajdan kurtarmak için Dafuq çok mantıklı bir hareket yapmış. Böyle bir şey yapmasını bekliyordum ben zaten. İstiyordum daha doğrusu. Düşmanların geldiği bölümü gösteriyor ve bu öfkeli düşmanlara saldırıyor. Hani çığlık atıp rage moda girmek yerine ve etraftaki sivil yerleri yıkmak yerine düşmana saldırmak daha bir mantıklı davranış gibi geldi. Çünkü bu bölge düşman bölgesi. Düşmanın kontrolünde olan bir bölge. Bu yüzden bana daha güzel ve daha mantıklı geldi. Ve şu anda da gördüğümüz gibi. Ve şimdi daha güzel sahneler gelecek. Diğer şeyde görmemiştik. Bunları full episode'da şu anda göreceğiz. Bizim çocukları burada görüyoruz. Birinin bacağı yok, diğerinin eli yok. Diğerinin şey yok. Bizim Red burada çok kötü yaralandı. Bakın kolu paramparça, kolu açılmış bakın buradan. Kafasının buradan yaralanmış, dizleri yok. Hani bir sonraki bölümde burada ufak bir teori söylemek istiyorum. Bir sonraki bölümde eğer bu çocukları yine görecek olursak upgrade almış şekilde göreceğiz ya da upgrade alıyorlar. Hani tamirhane diyelim oraya. Tamirhaneye gitmişler ve orada tamir halindelermiş gibi görebiliriz bunları. Ne demek istiyorum? Yani bir sonraki bölümde bu çocukları böyle görme ihtimalimiz yok. Hani savaşacak halleri kalmadı. Hiçbir şeyleri yok. Bitti abi, sıfıra indiler. Yani bu çocukların artık tamir olması gerek. Bu çocukların iyileşmesi gerek. Bunun için bunları götürüp daha farklı bir yerde kontrol altına alıp tamir edeceklerdir. Başka türlü olmayacaktır. Yani ama şöyle bir detay var. Bir sonraki bölümde ben bu çocukları görme ihtimalimizin düşük olduğunu düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Bu çocukları şimdi gördük. Bu çocukları bir sonraki bölümde de upgrade almış bir şekilde görmek absürt olur. Hani tuhaf olur. Bu çocuklar daha yeni yara aldı. Daha ne zaman iyileşti, upgrade alıp da pat diye karşımıza çıktılar. Bir sonraki bölümde bunları göreceğimizi ben sanmıyorum. Bu benim düşüncem. Yanılabilirim. Yanılgı payını her zaman koyuyorum bakın. Her zaman yanılgı payını koyuyorum. Çocukları görebileceğimizi sanmıyorum. Onun yerine başka bir yerden başka bir görüşle izliyor olabiliriz bu hikayeyi. Ne demek istiyorum? Belki G-Man'in kaçtığı yerden G-Man'in gözünden bir şeyler görebiliriz. Astro tuvaletlerle ilgili bir şeyler görebiliriz. Ya da diğer çocukların gözünden diğer Skibidi evreninde veya diğer dost düşman veya dost veya düşmanlara çatışmasından bir şey görebiliriz. Normal kameralar, speakerlar, TV'ler, diğerleri falan filan bunları görebiliriz. Hani ben bu çocukları böyle göreceğimizi tekrar sanmıyorum. Ha şöyle görebiliriz. Headquarter yani merkeze gidip, merkeze böyle gidip direkt kontrol altına alındıkları bir yer görebiliriz. Hani tamire alındıkları bir yer görebiliriz. Bunları ölecek dedik, şu dedik, bu dedik, ölmediler. Arkadaşını aldı sırtına gidiyor yani. Bu da demek oluyor ki daha bunların işi bitmedi. Kolay kolay da biteceğini sanmıyorum. Şurada en önemli yerlerden biri de şu sahnesi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu sahnede efsane bir karakter gördük. Işınlanıp gelen bir Alpha TV. Alpha Speaker var. Alpha kameraman var. Alpha TV çıktı bunda da. Hani iki tane alfamız vardı ama sonuncusunu görmek güzel oldu. Sonuncusu da Alpha TV.
Ve bu alfa muhteşem bir alfa. Sanırım reverse versiyonunda bu sizden gelen bir bilgi. Bana burada kendi işine bak diyor. Hani containing your own business, yani kendi işine bak. Tamam mı? Yani Türkçesi bu. Kendi işine bak. Uğraşma orayla. Kendi işine bak demek bu. TV'lerin kendine özgü bir planı var gibi görünüyor burada. Ben buradan bunu anladım. Emin değilim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ezelden beri derim zaten TV'lere pek bir şey olmaz diye. Ve burada gördüğümüz şey artık hani Titan TV'nin ve bu çocukların robotik hallerinin içlerinde sadece insan olarak kan kaldı. Kan ve hislerinin kaldığını görüyoruz. Artık tamamen bunlar tamamen robotik şeye dönmüşler. Çünkü Titan TV'nin eli metal olarak görünüyordu. O zaman nasıl ruhlarının ve hislerinin olduğunu söylemişlerdi çoğu insan. Buradan Transformers filminden referans alındığı görülüyor. Ne demek istiyorum? Transformers'ın en başından izlerseniz Transformers'ların aslında yaşayan birer organizma olduğunu, içlerinde bir sıvı olduğunu görebilirsiniz. Bu değişen iskelet yapısı ise dediğim gibi bir iskelet, dış iskelet yapısı. Her canlının yaratılışı ve dış iskeleti farklıdır. Tıpkı karıncalarda olduğu gibi bizim dışımız yumuşak, içimiz sert, iskelet içtedir. Ama karıncalarında içi yumuşak, dışı sert, iskelet dıştadır. Aynı mantık. Ruhlarının ve şeylerinin geçme ihtimali ise yine Transformers'tan referans alınmış olabilir. Ya da ilerleyen teknoloji sayesinde yapılarını ve düşüncelerini ve hislerini yapay zekaya aktarmış olabilirler. Bu da Dünyalar Savaşı'nın filminden referans alınmış bir olay. Orada Dünyalar Savaşı'nın son filmini izlerseniz eğer böyle yuvarlak kocaman bir gemi geliyor biliyorsunuz. İnsanlara yardım için geliyor ama insanları bunu vurup düşürüyor ve aralarında bir sohbet geçiyor ve gelişen teknoloji sayesinde bünyelerini, zihinlerini, ruhlarını, bütün bilgilerini tamamen alıp mekanizmaya yani yapay zekaya aktarıp böylece sonsuza kadar yaşayabilme olayını çözmüş bir ırktı bu. Burada referans alınmış olabilir. Bak tamir bıdığı var silahın yanında. Of. Bizim çocuklar da geldi burada, evet. Demiştim bunun kurtulacağını. Söylemiştim. Burada şu sahneye gireceğiz. Önemli sahnelerden biri. Her yerde insan cesedi var. Solda var mıydı? Sol tarafta dikkatli bakayım. Var. Bakın solda da bir tane yerde bilim adamı yatıyor. Bir tane bilim adamı yatıyor. Burada biri yatıyor. Orada biri yatıyor. Kadın mı erkek mi bu hala anlamadım ama bilmiyorum ya. Dur lan, şu camda bir şey görünüyordu. Ha yok, özür dilerim. Secret Agent orada da mı bize sırıtıyor dedim de.
Wait, stop blasting.
Şimdi şu sahne önemli arkadaşlar. Bu sahnede bütün karakterlerde kulaklık olduğunu görüyoruz. Biri hariç. Şu ve şunda.
It's not one of them. You're an ally.
Kimin kafası? Ha evet, ha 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 ha, şu insan, şu insan. Şunda şey yok, bakın kulaklık yok ve kafası titriyor. Speak şeyler gibi, skibidi tuvaletler gibi sırıtıyor ve aniden sırıtıp düzeliyor farkındaysanız. Bu da demek oluyor ki siz söylemiştiniz yine, bu virüs insanlara farklı açılardan bulaşabiliyor. Havadan, şuradan, bundan ya da iletişim, yani kulak iletişim yoluyla bulaşabiliyor ki Skibidi şarkısıyla ilgili bir şey olabilir veya Skibidi diliyle ilgili bir şey olabilir. Bunun ne kadar mantıklı olduğunu bilmiyorum ama hepsinde kulaklık olup da bu adamda olmaması ve kafasının titreyip sırıtması bize bunu birazcık güçlendiriyor bu teoriyi diyelim. Bu teoriyi birazcık güçlendiriyor. Siz bu konuda ne diyorsunuz? Bakın hepsi normal.
You're an ally.
Ama şu çocuğun kafası titriyor ve sırıtıyor.
Right?
Speak şey gibi sırıtıyor. Ağzı buraya kadar geliyor, geri iniyor. Bilmiyorum. Böyleydi arkadaşlar. Bunu aslında yapmak istiyordum. Bu detaylı incelemeyi yapmak istiyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Bu detaylı incelemeyi şu anda saat 6.30'a 6-6.30'a yetiştireceğim. Sonra saat 5.21. Bunun renderını alıp 6-6.30'a bunu yetiştireceğim sizlere. Aynı zamanda yeni kanal içinde zombi evreninden bir tane video çekeceğiz arkadaşlar. Zombi evreninde o kanalda izliyoruz. Diğer bütün şeyleri de o kanalda izliyoruz. Editleri, shortsları falan filan, yani bu kanalda izleyemediklerimizi o kanalda izliyoruz. Biliyorsunuz. İkinci kanalın linkini de aşağı bırakıyorum. Muti Reaction yazarsanız çıkar. Muti Reaction yazarsanız bizim kanal önünüze çıkar. Bakacağız canlı yayında sizin seçtiğiniz o anime yüzüm var ya, onun PP'sinin olduğu resmi de var. Oradan kolaylıkla kanalda bulabilirsiniz. Bir kayda gidiyor o kadar. Evet efendim, bu kanalda 2000'e doğru gidiyor. Az kişi kaldık. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşunuza gittiği takdirde tabii ki. Yeni videolardan haberdar olmak ve canlı yayınlardan haberdar olmak için abone olup takipte kalınız. Evde bakın hala eşya yok. Eşyalar 2-3 güne kadar gelecek. Eşyalar olmadığı için gece yayın yapma ihtimalimiz yok. Ses yankı yapıyor. Ev boş çünkü. Yankı yapıyor ve altımız üstümüz ev. O yüzden sıkıntı oluyor. Altımız ev, özür dilerim. Üstümüzde kimse yok. Üst kattayız. <laughs> O yüzden altımız ev, ses gidiyor sağa sola. O yüzden sıkıntı olmasın. Ev eşyalar gelsin ki ev duldalansın. Yani ev ses sabit kalsın. Ve teşekkür ediyorum efendim. Tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ben bu videoyu hemen size yetiştirmek için çalışacağım. İyi seyirler diledim. Oldu mu? Bazen giriş ve çıkışı karıştırıyorum nedense. Bilmiyorum. Odunluk hali. <laughs> Öptüm. Bir sonraki günde görüşürüz. Bay bay.